Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ismi mekan ve ismi zaman konusuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde ismi zaman, ismi mekana konusuna giriş yapmıştık. Buradaki bir takım özelliklerden, kullanımlardan bahsetmiş idik. Evet, kaldığımız yerden dediğimiz gibi devam ediyoruz. Burada bir notumuz var. Not bize diyor ki bu kalıpların hangi durumda ismi zaman, hangi durumda ismi mekan veya mimli mastar olarak geldiğini anlamak için cümledeki yerine ve karinelere bakılır. Cümledeki yerine biz bağlam diyebiliriz arkadaşlar bunların hepsine. Şimdi burada şu soruyu sorabilirsiniz kendinize. Efendim, hemen biz de hatırlatmış olalım. Mimli mastar nereden çıktı diyebilirsiniz. Ve bir önceki dersimizde dedik ki mef'alün ve mef'ilün vezinlerinin aynı zamanda mimli mastar vezni olduğunu kitabımızda zaten söylemişti. Bu mimli mastar da aslında buradan çıktı diyoruz. Bakınız kitabımız bize iki tane örnek vermiş. Bu örnekleri inceleyelim. Ve bi'sel masiru, gördüğünüz gibi anlam ne kötü bir varış yeridir arkadaşlar. Burada masir kelimesi isim mekan olarak kullanılmış ve varış yeri şeklinde ifade edilmiş gördüğünüz gibi. Ve ileyhi, bunlar tabi Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde geçmekte, onu söyleyelim. Ve ileyhil masiru, masir onadır anlamındadır ki burada da el masir kelimesi dönüş anlamındadır. Dönüş yeri oradır, onadır, ona doğrudur gibi değil de dönüş anlamında. Dolayısıyla burada mimli mastar ya da mastar anlamını vermiş olduk. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Diğer bir örneğimiz. Haraçtu matla'a şemsi. Haraçtu ben çıktım. Matla'a şemsi güneşin doğuş vakti çıktım. Ne zaman çıktım? Güneşin doğuş vakti çıktım. Bakın burada matla'u kelimesi, matla'a diyebiliriz irabına uygun olarak. İsmi zaman anlamında kullanılmıştır. Gördüğünüz gibi ismi zaman olarak kullanılmış. Ama şu diğer örneğe baktığımızda nazartu ila matla'i şemsi örneğinde de matla'a kelimesi mekan olarak kullanılmış. Yani ismi mekandır. Nedir anlamı? Güneşin doğuş yerine baktım. Nazartu ila matla'i şemsi. Güneşin zaten doğuş zamanına baktım diyemezsiniz. Zaman herhalde bakılacak bir yer, bir kavram değildir. Saat 2'ye baktım. Böyle bir zaman, bir haftaya baktım falan. Böyle bir şey kurmamız çok uygun değil gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar.
Buna dikkat edeceğiz. Burada bize ne yapacak? Bağlam bize hangi anlamı tercih edeceğimiz noktasında bize katkı sunacak. Devam ediyoruz kitabımızda. Aşağıdaki kelimeler genelde ismi zaman, ismi mekan olarak kullanılır şeklinde bir ifadesi var. Bu şunu şöyle anlayalım arkadaşlar burayı. Bu kelimeler mimli mastar olarak kullanılmaz ya da kullanılması tercih edilmez olarak anlayalım arkadaşlar. Bakın ismi zaman, mustakbalin, gelecek demek. İsmi zaman anlamındadır. Mev'idun arkadaşlar randevu anlamındadır. Söz verme zamanı şeklinde, vaat etme zamanı şeklinde diyebiliriz buraya. Matla'un doğuş zamanı anlamındadır. Tabi burada daha çok matla kelimesi doğuş zamanı anlamında kullanılıyor ismi zaman ama burada gördüğünüz gibi ismi mekanda gördük arkadaşlar. Mevlidün sözcüğü yine doğum günü anlamındadır ve ismi zaman olarak kullanılmaktadır. Müştema'un toplum demek arkadaşlar, ismi mekan olarak kullanılmakta. Mecalün alan saha demek. Bu da yine efendim cale kökünden gezmek, dolaşmak, dolaşma, gezme mekanı gibi düşünebilirsiniz. Alan ismi mekan anlamındadır. Mavtinun yine vatan anlamındadır. Bir ismi mekandır. Nereden çıktı diyebilirsiniz. Kökü bakınız arkadaşlar vav, t ve nundur. Yani vatane fiilidir. İkamet etmek, bir yerde yaşamak anlamına geldiğini söyleyelim. Dolayısıyla ikamet etme yeri, yaşama yeri gibi düşünebilirsiniz. Ve tabi vatan olarak Türkçe'ye dahil olmuştur diyoruz. Diğer bir sözcüğümüz menbe'undur arkadaşlar. Menba olarak Türkçeliğine girmiştir. Ama artık metinlerde görebilir miyiz? Güncel metinlerde o konuda net bir şey söyleyemeyeceğim ama efendim eski metinlerde çok rahat görebiliyoruz. Kaynak anlamındadır. İsm mekandır. Kaynak yeri, işte ortaya çıkma yeri gibi düşünebiliyoruz arkadaşlar. Evet, ortaya çıkma yeri anlamında ism mekan olduğunu menbaını söylemiştik. Menbaundur arkadaşlar. Böyle kaynadı, yer altından su çıktı, efendim bir şeyden doğdu gibi düşünebiliyoruz fiilimizi. Fiilde gördüğünüz gibi neba fiilidir ve yenbe'u anlamının muzarisi yenbe'udur. Efendim neb'an şeklinde mastar görebiliriz. Nübu şeklinde de görebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi biraz ilerliyoruz ve şuraya alıştırmalarımıza odaklanıyoruz. Bakın.
Şimdi alıştırmalarımıza bakalım. Tabaha yemek pişirdi anlamında, yetbahı yemek yapıyor anlamına gelir. Matbahun arkadaşlar mutfak. Sanki bir yerden tanıdık geldi. Matbahun mutfak demek, yemek pişirme mekanı anlamındadır değerli arkadaşlar. Ka'ada oturdu, yek'udu oturur. Mak'adun oturma yeri. Nedir bu? Koltuk anlamına gelir arkadaşlar. Oturma yeri. Efendim kateli öldürdü, yaktülü öldürür, maktelin oturma. Tabi biz buna ismi mekan ismi zaman anlamlarıyla demiş. Onu da söyleyelim. Maktelden devam edelim. Öldürme mekanı, öldürme zamanı diyebiliriz arkadaşlar. Makata tabi koltuk dedik ama oturma zamanı anlamına da gelir. Pişirme zamanı anlamına da gelir. Matbah. O şekilde düşüneceksek arkadaşlar. Tala'a yetlu doğdu demek. Matlaun doğma yeri, doğuma yeri ve doğma zamanı anlamına gelir. Yukarıdaki örnekte gördük. Neba'a menba'un yine vardı bakınız burada ve ismi mekan olarak daha çok kullanılıyordu. Menba'un kaynak, o zaman doğma, ortaya çıkma mekanı ve ortaya çıkma zamanı şeklinde de düşünebiliriz ama dediğimiz gibi genelde ismi zaman ve ismi mekandan birileri daha çok tercih ediliyor arkadaşlar. Benim görebildiğim kadarıyla. Efendim devam ediyoruz. Başvurdu, sığındı gibi anlam var. Eva, meva, barınak anlamına gelir. Sığınma yeri, başvur, evet müracaat etme yeri, sığınma yeri diyelim. Sığınma zamanı anlamına da gelir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, laib oynadı, yel'ab oynar, mel'abun. Biz bir mel'aba alan, oyun sahası ya da saha demiştik. Oynama mekanı ve oynama zamanı şeklinde de kelime anlamından giderek ifade edebiliriz. Gördüğünüz gibi makberun, habera, mezarlık demek arkadaşlar. Bu da kazı yeri. Habera kazdı, çukur etti gibi anlamlara geliyor. Kazma yeri anlamında gelir. Eşme yeri de diyebiliriz. Makberun da mezarlık olarak kullanılmakta. Nazara baktı, manzarun bakma yeri, bakma mekanı olarak bunu söyleriz arkadaşlar. Lece'e müracaat etti, melce'un müracaat etme yeri, müracaat etme mekanı anlamındadır. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Karra. Şimdi bu karra değerli arkadaşlar, bu da Bir yerde yaşadı, bir yerde ikamet etti, bir yere yerleşti anlamına gelir. Karra yehurru. Makarrun, bu makarrun karar verme mekanı, karar verme yeri şeklinde düşünüyoruz. Tabi karar verme zamanı anlamına gelir mi? Tabii ki gelir. Ama bağlam buna müsaade ederse makarrun, karargah da diyebiliriz buraya arkadaşlar. Rama attı, yermi atar, mermen. Merma, bunu kale demiştik. Atma mekanı, atma yeri şeklinde ifade edebiliriz ya da atılan yer diyebiliriz arkadaşlar. Raca'a yerci'u döndü, merci'un dönme dönüş yeri anlamına gelir arkadaşlar. Dönme vakti anlamına da gelir. İsmi mekan anlamlarıyla birlikte ifade edeceksek. Arada ya'rizu sundu, arz etti. Ma'ridun sunma yeri. Ma'riz aynı zamanda sunma yeri dedik ya, sergi anlamı var arkadaşlar. Ma'ridun sunma efendim zamanı olarak da isimlendirebiliyoruz malumunuz. Devam edelim. Dahale yedhulu girdi, dahil oldu. Medhalun girme yeri diyebiliriz arkadaşlar. Girme zaman diyebiliriz. Ama bu medhali daha çok mimli mastar olarak girme, giriş olarak görebilmekteyiz arkadaşlar. Bede'e yebde'ün başladı. Mebde'ün bakınız başlama mekanı, başlama yeri ve başlangıç olarak ifade ediyoruz. Faze başardı, elde etti, kurtuldu gibi anlamları var. Mefaz kelimesini Kur'an-ı Kerim'de de görmekteyiz değerli arkadaşlar. Estağfirullah inne lil muttakine mefaza ayetinde mefaz kelimesi var. Bu da kurtuluş anlamındadır arkadaşlar. Ama tabi mefaz kalıp olarak bir ismi zaman, ismi mekan ve aynı zamanda mimli mastardır diyoruz. Tafe tavaf etti. Metafın tavaf etme yeri anlamındadır. Şimdi tavaf kelimesi tavaf etti dedik ama dönme dolaşma anlamına gelir. Dönme, gezme, dolaşma yeri, mekanı, zamanı şeklinde ifade ediyoruz. Burayı da gördüğünüz gibi. Evet. Son alıştırmamız ki son alıştırmamız bizden aşağıdaki cümleleri Türkçe'ye çevirerek içlerinde yer alan ismi zaman ve ismi mekanları tespit ediniz demiş. Efendim edelim. Birinci cümlemiz sihirna, biz geceledik. Yani gece uyumadık. Hatta matla'il fecri, fecrin doğuşuna kadar diyelim arkadaşlar. Biz uyumadık. Hatta buraya biz sabah vakti ne kadar da diyebiliriz yani. Düzeltiyorum. Sabah namazı vaktine kadar uyumadık şeklinde de ifade edebiliriz. Bakın burada matla'un bir ismi zaman ismi mekan formunda gelmiş sözcüktür. Bugün bir hayli matla kelimesini gördük. Saidna Biz tırmandık arkadaşlar. Sa'da tırmanmak, yükselmek anlamındaydı. Hatta matla'il cebel, bu dağın zirvesine kadar diyelim ve burada matla kelimesi ism mekan anlamında kullanılmıştır. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar. Tabi burada doğma yeri, doğma mekanı gibi düşünebiliyoruz matla kelimesini. Ve oradan matla kelimesini sözlüğe de baktığımızda işte zirve anlamlarına geldiğini de görebiliyoruz değerli arkadaşlar. O nedenle biz de dağın zirvesi şeklinde bunu ifade ettik. Devam edelim. Yine matla kelimesini bir daha göreceğiz. Matla'u şemsi, güneşin doğma zamanı demek bakınız burada. Saatü sadisetü, saat 6'dır. Şimdi tabi buraya doğma mekanı desek değil mi? Saatla mekan arasında bir ilişki kuramıyoruz bu cümlede ve ismi zaman anlamı tercih ediyoruz ki matla sözcüğü yukarıda ismi zaman anlamında daha çok kullanılıyor idi. Devam ediyoruz. Ağlakat, kapattı demek arkadaşlar. Geçiş harekesi ağlakatil hükümeti, hükümetül Mısriyeti diyebiliriz. Mısır hükümeti kapattı. Neyi? Ma'bera refah. Şimdi bu refah sınır kapısı vardı ya, hatırlayınız. Filistin'le Mısır arasında. Mısır hükümeti refah geçiş kapısı diyelim ya da geçiş yerini kapattı şeklinde ifade edelim. Burada ma'mer ki ma'ber kelimesi bir ismi mekan, ismi zaman formundadır, kalıbındadır. Bu da geçme yeri, geçme mekanı anlamına geliyor arkadaşlar. Geçiş zamanı anlamına gelir mi? Evet gelir ama cümle buna müsaade etmiyor gördüğünüz gibi. Mevlidün Nebiyyi, Hazreti Peygamber'in doğum vakti demek. Bakın burada mevlid efendim şehru Rebi'l evvel, Rebi'l evvel ayıdır anlamındadır. Gördüğünüz gibi burada mevlid sözcüğü bir ismi mekan, ismi zaman formundadır ve daha çok ismi zaman anlamı verdik arkadaşlar. Doğum zamanı, dünyaya gelme zamanı şeklinde de düşünebilirsiniz. Mekke'tü, Mekke, mehbitül vahyi, vahyin iniş mekanıdır. Bakın arkadaşlar. Ya da indiği yerdir şeklinde, vahyin indiği yerdir şeklinde ifade ederiz bu cümlemizi ve burada konumuz itibariyle mehbit kelimesi dikkatimizi çekmekte ve mehbit sözcüğü bakın bir ismi mekandır. Hebata fiilinden. Dilerseniz bu fiile bakabilirsiniz arkadaşlar diyoruz.
Evet, dersimiz bu şekildeydi değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde şunu yapacağız biz. Mimli mastar konusuna değineceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.